Nuşirevan'ın adaleti. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği döneminde Şam valisi olan ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından olan Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, Şam'daki bir camiyi genişletmek ister. Bu nedenle caminin civarındaki arsaları kamulaştırır. Herkes arsasının bedelini alır ve isteyerek arsasını camiye devreder. Ancak Şam'da yaşayan bir Yahudi camiye bitişik olan arsasını satmak istemez. Vali arsasının değerini fazlasıyla verse de Yahudi vatandaş arsasının kamulaştırılmasına rıza göstermez. Bunun üzerine vali arsaya el koyar ve bedelini adama öder. Arsasını kaybeden Yahudi komşusu olan bir Müslümana derdini anlatır, sızlanır. Bana zulmedildi der. Müslüman vatandaş da kendisine Medine'ye git, orada Halife Hazreti Ömer vardır, derdini anlat. Ömer son derecede adaletli, elbette seni dinler der. Şamlı Yahudi Medine'nin yolunu tutar. Yorucu bir yolculuktan sonra Medine'ye ulaşır. Halifeyi sorar. Vatandaşlar bir hurma ağacının gölgesinde dinlenen halifeyi gösterirler. İşte halife bu zattır derler. Adam Hazreti Ömer'in yanına gider. Selam verip yanına oturur, derdini anlatır. Hazreti Ömer radıyallahu an adamı dinler. Sonra bulduğu bir deri veya kemik parçasının üzerine şu cümleyi yazar. Bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim. Kısa ve özlü bir cümle. Yahudi bu yazıyı alıp ayrılır. Ama yolda giderken de kendi kendine şöyle konuşur. Şam'daki idarecilerin giyim, kuşam ve oturdukları yerlerdeki ihtişam ve depdebe nerede? Medine'deki halifede bulunan tevazu nerede? Şam'dakiler şu mütevazi halifeyi ciddiye alırlar mı? Hiç sanmıyorum. Kendi kendine böyle konuşuyor. Sonunda Şam'a varır. Doğrusu valiye gitmek de istemez. Çünkü sonuç alamayacağı kanaatindedir. Bununla beraber madem ki yorulup da oralara kadar gittim, bari halifenin şu yazdığı cümleyi valiye vereyim der. Valinin huzuruna çıkar ve deri parçasını uzatır. Medine'deki halifenin size mesajıdır der. Vali bu cümleyi okuyunca sapsarı kesilir. Uzun müddet başını yerden kaldıramaz. Sonra endişe içinde başını kaldırıp şöyle der. Arsanız size geri verilmiştir.
Yahudi vatandaş hayret eder, şaşırır. Bir tek cümlenin valiyi bu kadar sarsacağını hiç tahmin edememişti. Merak ve endişe içinde sorar. Lütfen bana bu cümlenin neden sizi bu kadar dehşete düşürdüğünü anlatır mısınız der. Şam valisi Hazreti Sa'd bak der. Sana bu cümlenin hikayesini anlatayım. O zaman benim neden bu kadar ürperdiğimi anlarsın. İslam'dan önce ben ve bugün halife olan Hazreti Ömer, İran taraflarına ticaret için gittik. Yanımıza iki yüz deve almıştık. İran'a vardık. Orada cirit oynayan gençleri seyrederken birileri zorla elimizdeki develere el koydular. Çok kalabalık bir çete grubuydu. Bir şey yapamadık. Elimizde para da kalmamıştı. Üzgün bir şekilde geceleyeceğimiz bir eski han bulduk. Hanın sahibine de sıkıntımızı anlattık. Adam iyi biriydi. Bize yardım etti. Sonra da gidip krala durumunuzu anlatın. O adil bir adamdır. Mutlaka size yardım eder dedi. Biz de sabahleyin kralın huzuruna çıkıp durumu anlattık. Şikayetimizi bir mütercim krala tercüme etti. Kral Nuşirevan dikkatle dinledikten sonra her birimize birer kese altın verdi ve olayı inceleteceğini söyledi. Bize de memleketinize dönün dedi. Biz tekrar hana döndük ama doğrusu sonuçtan çok da memnun olmamıştık. Hancı sonucu öğrenince son derece üzüldü ve burada bir hata var dedi. Gelin beraberce gidelim. Ben size tercümanlık yapayım teklifinde bulundu. Biz de gittik, huzura çıktık. Hancı durumu Nuşirevan'a anlattı. Develerimize el koyan kişilerin kıyafetini, halini, olayın geçtiği yeri anlattı. Dikkat ettik. Nuşirevan'ın yüzü sapsarı kesildi. Bir gün önceki mütercimi çağırttı. Ona sorular sordu. Sonra ayağa kalktı. Her birimize ikişer kese altın verdi. Akşama kadar develeriniz gelecek, develerini alın ve sabahleyin burayı terk edin dedi. Ama giderken biriniz doğu kapısından, diğeriniz de batı kapısından çıkın talimatını verdi. Bizler de bir şey anlamadan huzurundan çıktık. Akşamleyin öküz devemiz kapıya geldi. Durumu anlamak için hancıya sorduk. Neler oluyor dedik. Hancı şöyle dedi. Sizin develerinize el koyan kişi Nuşirevan'ın büyük oğluyla veziridir. Bunlar bir çete kurmuşlar. Garibanların mallarına el koyuyorlar. Siz ilk gittiğinizde mütercim bunu anlamış ama sizin sözlerinizi Nuşirevan'a yanlış tercüme etmiş. Böylece kralın oğlunu ve veziri korumuş.
Ben sizinle gidip durumu anlatınca Nuşirevan bu oyunu anladı. Ama neden ayrı kapıdan gidin dedi, ben de anlayamadım. Hele yarın olsun anlarız dedi. Hazreti Sa'd anlatmaya devam ediyor. Ertesi gün ben doğu kapısından çıktım. Kapının çıkışında iki kişinin dar ağacında asılı olduğunu gördüm. Halk toplanmış seyrediyordu. Sordum kim bunlar ve suçları ne diye. Dediler ki bunlardan biri Nuşirevan'ın büyük oğlu, diğeri de veziridir. Bunlar buraya gelen iki Arap'ı soymuşlar. Ceza olarak Nuşirevan ikisini de asarak idam etmiştir. Nuşirevan kendi öz oğlunu idam etmişti. Hazreti Ömer'in çıktığı kapıda ise bizim şikayetlerimizi yanlış tercüme ederek kralın oğlunu korumaya çalışan kişinin asılı olduğunu gördük. İşte Hazreti Ömer senin eline verdiği deri parçasının üzerine bilsin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim sözüyle bana bunu hatırlatıyor. Halkına zulmedersen seni dar ağacına çekerim diyor. Senin gözyaşlarına bakmam tıpkı Nuşirevan'ın öz oğlunun gözyaşına bakmadığı gibi. Şimdi anladın mı neden benim benzim sarardı? Bu hadiseyi birebir yaşayan Yahudi vatandaş hemen arsasını hibe etti ve hem de İslam'a girdi, Müslüman oldu. Fazla söze gerek var mı sizce? Bence hayır. Bir yerlere adam seçerken, birilerine yetki verirken, kul hakkı söz konusu olduğunda, ceza ve mükafat dağıtırken, acaba Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi kılı kırk yarabiliyor muyuz? Sözüm elbette sadece yetkililere değil, herkese ama başta kendi nefsim olmak üzere herkese.